Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Tiandy kayıt cihazında yedek almayı göstereceğim. Cihazın menüsüne giriyoruz. Sağ tuş yapıp kayıt izle bölümüne giriyoruz. İzlemek istediğimiz kanalın üzerine tıklıyoruz. İzlemek istediğimiz tarihi seçiyoruz. İzlemek istediğimiz saatin üzerine basıyoruz. Düzenleme işaretine, makas işaretine basıyoruz. İzlemek istediğimiz yere kadar işaretliyoruz bu şekilde. Tekrar düzenlemeyi bitire basıyoruz. Yanında düzenlemeyi kaydet var, ona basıyoruz. Kaydımız bu şekilde burada gözükür. Yedek ala basıyoruz. Onaylaya basıyoruz. Yedek alma işlemi başarılı. Şimdi ikinci yöntem ile yedek almayı göstereceğim. Yedek ala giriyoruz. İzlemek istediğimiz kanalı seçiyoruz. Yedek almak istediğimiz tarih ve saat aralığını seçiyoruz. Yedek al butonuna basıyoruz. Onaylaya basıyoruz. Yedek alma işlemi başarılı. Şimdi bilgisayardan izlemeyi gösterelim. Flash belleği bilgisayara takıp yedeklerimizi bu şekilde izleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.